Bugün size Red Ball dörtte bir bir tane gizem göstereceğim. Şuradan ikinci bölüme giriyorsunuz. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de buralar basit bölümler arkadaşlar. Şöyle yıldızları toplayarak ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar şuradan çıkınca size büyük güzel bir desen gö- gizem göstereceğim arkadaşlar. Eğer şuradaki tahtayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu, bunu arkadaşlar eğer bunu arkadaşlar alıp şu uçurumdan aşağı atınca görselimiz değişiyor ama nedense benim bir daha yapmam gerek buraya arkadaşlar. Bura çok büyük bir gizem. Burada galiba yapımcısının resmi var arkadaşlar kedisiyle. Ama kedisi öldü galiba arkadaşlar. Öyle hemencik gidelim, bir daha deneyelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Yine olmadı arkadaşlar. Bunu bir daha yapacağız. Burada çok önemli bir gizem var arkadaşlar. Bunu sadece birkaç oyun oyun bu oyunu oynayan kişi biliyor arkadaşlar. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Tabii o tahtayı uçurumda bu uçurumda aşağı atmak da zor biraz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bak Esra abla, şunu atınca aşağı renk de değişecekti. Ah be, bununla beraber düştüm. Arkadaşlar bu tahtayı alıyoruz şimdi. İyi izleyin arkadaşlar bunu. Bu video önemli. Ama çok zor bir yer arkadaşlar bunu böyle şeyler yapmak. Arkadaşlar buraları hemencik geçelim. Basit bir şekilde. Evet arkadaşlar şöyle hızlı olalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu an çok büyük bir gizem bu. Bu tahtayı böyle kafayı alıp arkadaşlar böyle atarsak arkadaşlar ne oluyor iyi izleyin. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Bu tahta üçünü de aşağı atınca bu güzel bir gizemdi. Diğer videonun daha fazla böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve de.